Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Ark Survival Evolved. Bu videoyu daha önceden çektim ben. Sonra sizce ne oldu? Oyunda şey oldu. Ben, ben böyle beş altı levele kadar gelmiştik böyle şeyde. Sonra tele, bak bir garip oldu. Telefon böyle oyundan çıktı. Oyuna tekrar girdiğimde ben üçüncü leveldim. Ve açtığım bütün her şey açıktı. Ama ben hala üçüncü leveldim. Evet, ben bu haritada trike evcilleştirmeye çalışırken sapanla evcilleştiremedim. Neyse. Şimdi amacımız görev yapmak. Nerede benim şu şeyim? Ha. Arkadaşlar önceki videoda söylemiştim ama şey yaptım. Bu Dystopus gibi şeyleri evcilleştirirseniz sizin karakterlerinize level verir. Şimdi sen bir gel. Şöyle. Sev mi? Ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyorsun? Dur. Ne varmış ücretsiz hediye? Üstün meşale. Ne? Üstün meşale. Hasar yirmi dört mü? Senin hasarın kaç? elli. Hasarı şeyden de fazlaymış. Mızrak arkadaşlar direkt öldürür. O yüzden yapmadım. üç tane artık kehribanım var. Ya bir dur olsun. <laughs> Aa, günlük görev yok. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi sen bir gel. Benim alan nerede? Aa, bir dakika. Allah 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 Allah. Zehir atma, zehir atma, zehir atma. Zehir atma, anlaşma yapalım. Sen zehir atma, ben de seni yepyeni bir hayat. Sanki birazcık korkakız değil mi?
Hı. Evcilleş. İlk hayvanım. Oley. Oley. Uzun eşek. Lastopus buna şey verecek. Level. Ben de dışarıda gezeceğim. Bir dakika. Aa, onu bir kere mi yapabiliyordu? Ben evcilleştirici evcilleştiremem. Arkadaşlar şu üstte bilinçsizlik var. Bu bilinçsizlik en şu en alta inerse şey olur. Yani tekrardan uyanır ve bize saldırır. Hatta iki üç level atlar. Bakın. Ben mesela bunu evcilleştirdiğimde artı bir level kazanacakmışım. Şu evcil Dilo, Dilo'nun altında evcilleştirme verimi var. Onun yanında artı bir seviye yazıyor. Seviye. Seviye yani. Beni de ye. Beni de ye aç ya. Beni de ye. Ne oldu? Dilo. Dilo evcilleş. Ha, akşam ben bir eve döneceğim ha. Siz burada durun. Evcilleş. Heh, level atlıyorum. Gelin. Oyunda sınırlı hayvanı yetiştirebildiğimizi duyunca çok üzüldüm ya. Bu arada benim yerim nerede? Evim. Monshop mu Livestock'us mu? Monshop arkadaşlar dolaşmasını açınca, yani şöyle yapınca, şuradan dolaşmasını açınca etraftan meyve topluyor. Bu Livestock'us da level veriyor. Ne? Stok görüntülerini görmek için ha biliyorum. Bazı hayvanları öldürünce bize ödül veriyor ama yani güçlü olursa tabi. Gelin. Şurada doğru bir evim olacaktı benim. Ben bu haritada bayağı kasıldım. Heh. Trak de hemen burada. Ha benim de bir de Dodom da vardı. Ne istiyor? Ha. Durun Ben hemen uyuyayım ya. Lastopus nerede? Nerede? Gelsene Lastopus. Ben daha level vereceğim yazdıklarıma. Açmışım. Acıkmışım. Arkadaşlar ben normalde bayağı bir level atladım. Sonra hesap gitti. Birazcık meşale yakalım. Heh. Ya da yakmayayım. Çok kastırıyor ya. Çok kasıyor. Dodo sen de level atla bakayım. Dodo'nun da hizasına gel. Arkadaşlar Dodo kuşun yerim. Yani güzel level oldu. Durun bakalım. Level veriyor değil mi sana? Tam veriyor. Ben birazcık arkadaşlar şöyle odun toplayayım. Ve topladım. Tamam, yatak yapıp yat yatabilirim artık. Basit yatak. yedi saat, yedi saat uyku. Şöyle. Heh. Nasıl uyuyacağım? Tamam. Dodo yumurtası beni doyurur. Arkadaşlar bayağı şey yapıyor bu. Dodo yumurtası. Doyurdu. Şimdi birazcık su. Sonra birazcık şu et. Canım gidecek. Canım gidecek. Canım gidecek. Neyse. Uyu. Dayanıklılığımı yani hız koş, hız koş, hız, hızlı koşmamı da yarıyor. Day dayanıklılığım da yükseliyor yani. Aa, level atlamış. Dokuz. Batırak sen de orada duruyorsun, sinirimi bozuyorsun ha. Yok. Neyse o da bizi koruyor. Değil mi? Koruyorsun değil mi? Arkadaşlar ben bunu evcilleştirmedim. Bu neden geliyor? Kardeş bak yanlışlıkla vurursam. Heh, tamam git öyle kış kış. Bu yumurtayı al. Sucuk almayayım ya, sucuk. Sucuklu mu, sucuklu yumurta yapacağım. Trike. Sende sucuk var mı? Trike. Alo. Alo. Sucuğu yokmuş onun da. Neyse devam edelim. Neydi görev? Şu görevi yapayım be.
Ne istiyorsun? Saman. Birazcık ben kasılıp geleyim. Evet, devam ediyoruz. Yaptım. Ya ne yapacaksınız abi? Bir bekleyin abi. Ne oldu? Arkadaşını mı çağırdın Trike? Necmettin. Senin yeni adın Necmettin. Doğru. Necmettin bütün arkadaşlarını getirmiş. Heh, yaptım. Ne istiyorsun? Kapı çerçevesi. Oldu mu? Heh, oldu mu? Tamam. Kalan duvarlar. Ben üç tane var. Durun bir dakika. Ben birazcık daha sanki üretebilirim. Hadi üret. Heh. Kaç tane? Yeah. Benim kaç tane koydum? Üç tane. Bir, üç tane daha. Yes. İlk evim. Ben bu arada birazcık gelecekte ben... Durun bir dur dur dur. Geri al, geri al, geri al. E kapıya ne oldu? Kapı? Kapı mı gitti? Ark bazen beni çok uğraştırıyor arkadaşlar. Biraz gerçekten çok uğraştırıyorsun Ark beni. Allah Allah. Üç tane yapabileyim hadi. Hadi. Oh. Nerede benim şu? Arkadaşlar ben bunları yalnız şey öldürdüm diye yani bir tane drop'tan aldım. Bu seriyi artık hep böyle hiç ben oynamayacağım bu şeyi. Hep sizle oynayacağım. Şöyle de bitireyim, videoyu da bitireyim.
Aa, parası var. Arkadaşlar ben buna vurduğumda kaçıyor bu. Çok korkak. Ne istiyormuş? Bizimkinler. Ne istiyor? Ha tamam ya. Arkadaşlar ben bayağı bir kasılıp öyle başlayacağım bir dahakine ya. Çok fazla şey istiyor. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Ne yapmamı istiyorsunuz? Evi büyüteyim mi? Hayvan mı evcilleştireyim mi? Evi büyüt, büyüteyim, hayvan mı evcilleştireyim? Yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada ye iki tane. Ve yavaştan videomuzun sonuna geldik. Level atlamış. Aç bakayım kapıyı. Ya ben bunu nasıl yaptım? Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görevde levelde atladık. Ne verelim? Direnci vermişim baya. Tamam, hasarı veriyor. Hı, şu şeyleri atacağım. Bola mı atsam ne atsam? Bola atacağım. Sonra şunları atacağım. Harçmış. Bunların hepsi çok gerekiyor bu arada. Yapmanızı önereyim. Şimdi ilk başta şunu öğreteyim. Sonra zaten şunları yaparım. Zaten bunlar çok gerekmiyor. Pişirme kabı gerekiyor bir. Onu da yapacağım. Zaten şunlar gerekmiyor. Ben daha hayvan evcilleştirme peşinde değilim. Siz yorumlara yazarsınız. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.